Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Samsung A7 2018, A750 telefonlarda şifre unutulursa, yani desen şifresi unutulursa nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlatacağız. Gördüğünüz gibi şifremizi giriyoruz, hatırlamıyoruz. Yanlış diyor, kabul etmiyor. Bu durumda telefona format atmamız gerekiyor arkadaşlar. Telefona format attığımız zaman telefondaki bütün bilgilerimiz silinir. Bunu da göz önünde bulunduralım. Telefona format atmak için şimdi telefonu Factory Mode menüye alacağız. Bu için telefonu kapatmamız gerekiyor. Telefonu kapatalım. Gördüğünüz gibi telefonu kapatamayacağız. Kapatmak için yine desen şifresi isteyecek bizden. Ne yapmamız gerekiyor bu durumda? Bu durumda açma kapama basılı tutuyoruz. Telefonu yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlat dedikten sonra ses yukarı ve açma kapama. İki tuşa aynı anda basıyoruz. Basmaya devam ediyoruz. Ta ki Factory menü açılana kadar. Basmaya devam ediyoruz. Evet, Factory menü açıldı. Burada ne yapıyoruz? Buradan Wipe Data Factory Reset'in üzerine geliyoruz. Wipe Data Factory Reset'in üzerine geliyoruz. Açma kapama tuşuna bir sefer basıyoruz. Fabrika ayarlarını sıfırla diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an telefonumuza format atıyor. Desen şifresini kaldıracaktır. Açıldı. Reboot System Now diyoruz. Bu işlemden sonra telefondaki ekran şifresi kaldırılacaktır. Yalnız kuruluma devam edebilmemiz için daha önceden telefona yüklü olan Gmail bilgilerini hatırlamamız gerekiyor. Yani kullanıcı adı ve şifrelerini hatırlamamız gerekiyor. Eğer kullanıcı adı ve şifrelerini hatırlayamazsak, telefonda yüklü olan kullanıcı adı ve şifrelerini hatırlayamazsak, o zaman şifreyi kırmak için, kaldırmak için farklı bir yol izlememiz gerekiyor. Önce telefonumuz açılsın. Formattan sonra telefon açılması biraz uzun sürecek. Bekleyin arkadaşlar. Bir 5 dakika kadar sürebiliyor bazen. Evet, telefonumuz açıldı. Şimdi kuruluma kaldığımız yerden devam edelim. Dilimizi Türkçe yapıyoruz. Tabii siz istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. İlerle diyoruz. Şartları kabul ediyoruz. Sonra diyoruz. Ağa bağlanmamızı istiyor. Bir ağa bağlanalım. Kendi Wi-Fi ağımıza bağlanıyoruz. Wi-Fi ağımıza bağlandık. Tamam diyoruz.
İnternet bağlantısı kuruldu. İlerle diyoruz. Format attık. Şimdi bunun yerine desen şifresini girin diyor. Veya bunun yerine Google hesabınızı kullanın diyor. Eğer Google hesabımızı, yani telefonda yüklü olan daha önceki Google hesabımızı hatırlıyorsak Google hesabı kısmına girerek giriş yaptıktan sonra şifreye girmeden kuruluma devam edebiliriz. Telefonumuz açılır. Ama gördüğünüz gibi ilerleyemiyoruz. Çünkü daha önceki Google hesabımızı hatırlamıyoruz. Şimdi ne yapacağız bu durumda? Şimdi tekrar geri gelelim. Başa döneceğiz. Tabii Wi-Fi ağına bağlı olması gerekiyor. Başa geldikten sonra bilgisayarımıza dönüyoruz. Desen şifresini kaldırmamız gereken programı, zipli programı masa üstüne çıkartalım. Antivirüs programı devre dışı bırakalım. Şimdi çıkarttığımız zipli dosyanın içine girelim. Açtığımız zipli dosyanın içine girelim. Şurada gördüğünüz gibi Samsung FRP 2020. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Programımız açıldı. Şimdi USB kablosunu telefona bağlıyoruz. Ve şuradan Bypass FRP'yi tıklıyoruz. Yani diyor ki telefonunuz internete bağlı mı? Evet, telefonumuz internete bağlı diyoruz. OK tıklıyoruz. Şu an telefon bilgilerini okuyacak. Telefona ulaşmaya çalışıyor. Evet, çıkan uyarıya evet dedik ve buna çıktı arkadaşlar. Şimdi USB kabloyla işimiz bitti şimdilik. USB kablomuzu çıkartıyoruz. Kabule devam et diyoruz. İlerle diyoruz. Hesap oluştur diyor. Hayır teşekkürler diyoruz. Buraya ne yazıyoruz? Galaxy Store yazıyoruz. Galaxy Store.
Burası açıldıktan sonra galaxystore.com Levent kısmını tıklıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Şartları kabul etmiş oluyoruz. Şurayı tıklıyoruz. Şartları kabul ediyoruz. Galaxy Store güncellensin mi? Güncellesin. Yeni sürümü çıkmış, güncellensin. Size güncelleme çıkmayabilir. Güncelleme çıkmazsa bir sonraki adımımızı kaldığınız yere devam edebilirsiniz. Ama güncelleme isterse güncelleme yapınız. Güncellemeden sonra telefon başa döndü arkadaşlar. Şimdi tekrar geri geleceğiz. Tekrar USB kablomuzu takıyoruz. Eğer güncelleme istemeseydi şimdiki ikinci işlemimizi yapmamıza gerek kalmayacaktı. Ama güncelleme isterse bu işlemi tekrar yapmamız gerekiyor. Tekrar bilgisayardan bypass FRP yapıyoruz. Wi-Fi'ye bağlı mı? Evet, bağlıyız Wi-Fi'ye. OK diyelim. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Evet, YouTube kanalı açıldı. Buradan kişiler sekmesi var. Onu tıklıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Hakkında geliyoruz. About kısmından hakkına geliyoruz. Bundan sonra YouTube hizmet şartlarını tıklıyoruz. Şu üst kısma Galaxy Store yazıyoruz tekrar. Galaxy Store yazıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Samsung.com Levent tıklıyoruz. Şu pencereyi kapatalım. Try Now yapıyoruz. Ve Galaxy Store marketi açılıyor şu an. Kapatıyoruz şu kısmı. Şimdi buraya arkadaşlar şunu yazıyoruz. Hidden Settings for Android.
Şimdi buradan şunu tıklıyoruz. Android Settings tıklıyoruz. Evet, burada kurun diyoruz. Kurun dediğimiz arkadaşlar, şimdi bizden bir tane mail hesabı istiyor. Yani Samsung hesabı istiyor. Bizim kendi Samsung hesabımız var. O hesabımızı gireceğiz. Şurada önce bizim Samsung hesabımız vardı. Samsung hesabımızı giriyoruz. Samsung hesabımızı ve şifremizi yazdıktan sonra oturum aç diyoruz. Yani bu hesap arkadaşlar, bu telefona yüklü olan hesabın olması şart değil. Başka bir hesabınız olabilir. Başka bir Samsung hesabınız olabilir. O hesapla da giriş yapabiliyorsunuz. Şartları kabul ediyoruz. Onayla diyoruz. Ne diyor? Şifrenizi kaydetsin mi? Hayır, şimdilik istemiyoruz. Kurulumu yapıyor şu an. Aç diyoruz kurulumdan sonra. Bu aşağı menüden ekran kilit ayarı olacak buradan bir yerde. Arama yapalım buradan kısa yoldan. Şu yazı yazdıktan sonra şurada görüldüğü gibi Close Screen Lock kısmı var. Oraya tıklıyorum. Yeni şifre belirle diyor. Şifremizi desen yapalım. Devam et diyelim. Şimdi yeni şifremizi oluşturalım. Devam. Onayla diyelim. Telefonu kapatıp açalım bakalım. Şifremiz oldu mu? Evet, oldu. Şimdi telefonu kapatabiliriz. Açalım telefonumuzu. Evet, şifremizi kabul etti. Şimdi kuruluma kaldığımız yerde devam edebiliriz arkadaşlar. İlerle diyelim. Oluşturmuş olduğumuz şifreye giriyoruz. Hesap oluştursun mu? Atla. Şimdilik hesap oluşturmak istemiyoruz. Atla diyelim buradan da.
Kabul ediyor şartları. Güncellemeleri yapmaz şimdilik. Şimdi bir saat güncellemelerle uğraşmayalım. Tamam diyoruz. Yedekle geri atlasın. Son. Arkadaşlar, bu videomuzda Samsung A7 2018'e format nasıl atılır ve desen şifresi nasıl kaldırılır onu gösterdik. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.